Merhaba, ben Müjgan Şişmanoğlu. Bugün sizi Buluklu'da müstakil 1000 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş triplex bir villaya getirdim. Bu villanın mükemmel, harika bir manzarası var. Villamızın bahçesinde müstakil havuzu, kış bahçesi, bahçe peyzajı ve geniş bir otoparkı mevcut. Villanın içerisine girdiğimizde bizi geniş bir salon ve bağımsız bir mutfak karşılıyor. Salonumuzun içerisinde salona renk veren, keyif veren bir de şöminesi var. Üst katlara çıktığımızda ikinci katımızda 3 tane bağımsız yatak odasını görüyoruz. İkinci katta 3 tane balkonumuz mevcut. Üçüncü kata çıktığımızda bizi çok geniş, bütün bir kata hakim yatak odası karşılıyor. Bu yatak odasının en büyük özelliği içerisinde giyinme odası, ebeveyn banyosu, evet. Ama asıl arka tarafta bir de terası var.